Netflix'te izlediğim İngilizce filmleri, dizileri anlamıyorum diyorsanız. Netflix seyrediyoruz ama Netflix ne demek? İki kelimeden oluşuyor. Net, internetin kısaltması, Flix. Ekranda gördüğünüz Flix kelimesinden geliyor. Çünkü Amerikan eski argosunda flick, film demekti. Dolayısıyla Flix filmler demektir. Netflix internetten film izleme servisi demektir. Netflix'te izlediğim İngilizce filmleri, dizileri anlamıyorum diyorsanız çözüm Lingopanda. Lingopanda'nın yeni uygulamasında iş insanı Elon Musk'tan oyuncu Morgan Freeman'a kadar dünyaca ünlü isimlerle kendi orijinal sesleriyle yapay zeka formatında sohbet edebiliyoruz. Oyuncu Morgan Freeman'la sohbet etmek istiyorum.
Hey there, shall we begin our little chat?
Let's go. First, I want to be a successful actor. What kind of things do you suggest me do?
To be a successful actor, one must hone their craft, practice often, embrace rejection, and always be true to the story. Find your voice and let it resonate.
Morgan Freeman, Elon Musk, Messi ve daha niceleri profesyonel sohbetler için uygulamada sizi bekliyor. Profildeki linke tıklayıp Lingopanda uygulamasını indirebilir. Hatta şu anda indirimden yararlanabilirsiniz.